Her bucağında sürgün atan salkım saçak bir böğürtlen çalısına benzer güzel ülkem. Bir sürgünü çiçeğe dururken diğeri kurumakta ötekisinin meyve verdiği, düz akılla anlaşılmaz, pergele cetvele gelmez, toprağı insanı kimseye benzemez, batarsa okyanusları taşırır kadim ülkem. İçinden gelenlerle yaşadıkları bir türlü tanışmayan, bir türlü uzlaştırılmasına izin verilmeyen Olimpos ve Hıra Dağı'nın çocukları. Hepinize iyi akşamlar. Biraz edebi bir şekilde giriş yaptım sevgili dostlar. Çünkü bu zor zamanlarda biraz da böyle en azından ruhumuzu ısıtacak birkaç kelam etmek istedim siz değerli takipçilerimize. Evet, şair demiş ya, herkes mevcudiyetinden memnun, bir ben miyim çürümekte olduğumuzu fark eden, insanlıkla alakası olmayan benlikleri bir ben miyim hisseden, karşılaşmak için can attığımız bakışlar nerelerdesiniz? Gerçekten sevgili dostlar, artık öyle bir zamandan geçiyoruz ki, o kadar yoksullaştık ki ve bunun çözümüne dair umutlarımız da yavaş yavaş kaybolmakta. Devlet erkanı gerçekten halktan çok kopmuş, hiçbir şekilde günün konjektürüne uygun, çağın gereklerini yerine getirmeyen bir şekilde yönetilen bir devlet anlayışı var. Bu sebeple başımıza ne geliyorsa bundan geliyor. Eskiden çok ciddi devlet adamları vardı. Herkes işini yapardı. Bir bakan gördüğümüz zaman onun ağzının içine gerçekten böyle televizyonda dikkatlice bakardık ama şimdi gördüğümüzde yani artık kendimizden de utanıyoruz. Oy verenler de utanıyordur. Umarım tez zamanda emeklinin yüzü güler, işçinin yüzü güler. Ne söylesek boş. Biz sadece ben sizlere birkaç kelam etmek isterim. Çünkü bu kısa vadede düzelecek bir şey değil. Bu bizim coğrafyamızın bizim gibi İslam kültürünü bir türlü çağdaş bir şekilde felsefeyle barıştıramamış, düşünsel bazda fay hatlarını sağlamlaştıramamış toplumların makus talihi desek yeridir. Bu sebeple bizler kendimizi geliştirmedikçe, toplumumuzu güzelleştirmedikçe hiçbir yere varamayız sevgili dostlar. Evet, Pek çok kültürde mevcut olan gölge oyunu, gölgenin oyunu ve oyunun gölgeleri olmak üzere iki kısma ayrılır. Hangi kısmın görüleceği gören göze bağlıdır sevgili dostlar. Yani eğer madem ki iyi görüyorsun, ülkemiz neden bu kadar kötü, kötü durumda? Hepimiz kendimize bir sormalıyız. Hemen şimdi gerçekten aklımızı başımıza almalıyız. Boş sloganlar artık bize hazır paket halinde sunulmuş. Boş sloganlar atmayı bırakmalıyız sevgili dostlar. Her zaman söylerim, metaforik cümleler vardır. Mecnun olmayana Leyla görünmez. Leyla'yı görmek için yaşamdan payını eksiltmen gerekir. Yani hakikate ulaşmanın, yüksek düşünceye ulaşmanın gerçekten bir takım bedelleri vardır. Yani gözlerini kapamazsan göremezsin. Burada bir çok güzel bir metafordur. Temaşa ile görmek için buna mecburuz sevgili dostlar. Yaşamdan payımızı eksiltmeliyiz ve çok çok üzerine düşünmeliyiz, okumalıyız, çocuklarımızı okutmalıyız. Kısa vadede bu ülkede umarım bir şeyler, her şey yoluna girer. Beklemekten ve umut etmekten tabii ki boş durmadan gelişmekten başka bir çaremiz de yok. George Orwell'ın güzel bir sözüyle bitirelim giriş konuşmasını. Hiçbir yararı olmayacağını bile bile insan kalmanın çok önemli olduğunu düşünüyorsan artık onları yendin demektir. Evet sevgili dostlar, ne olursa olsun namussuzun yanında namusluya karşı borazan çalmamalıyız diye düşünüyorum. Ne olursa olsun her zaman vicdanımızın sesini dinlemeliyiz. Evet, size bir duyurum var sevgili dostlar. Ne yapabilirim dedim bu ekonomik krizde. Ekonomik krizde siz değerli takipçilerimize, ben zaten durumu olmayanlara YouTube'da günde bir video 15 liraya sevgili dostlar ve bunlar ihtiyacı olan ailelere gidiyor oradan gelen paralar. Buna inanınız, eğitime muhtaç olan çocuklarımıza destek veriyoruz. Kışın bir takım yoksullara, yoksunlara erzak yardımı yapıyoruz. Paltosu yoksa palto alıyoruz, ayakkabısı yoksa ayakkabı alıyoruz vesaire vesaire. Bu sistem ona yarıyor ve 15 lira bir şey değil. Eğer 15 liranız yoksa zaten altılı oynamayınız. Tabii ki bizi sohbetimiz için, duruşumuz için bizi takip eden, bizi onore eden dostlarımız da var. Onlara sözüm yok ama katıl butonuna basıp 15 liraya üye olup her gün bir video ki çok sayıda altılı kazandırdık sevgili dostlar.
Sizler de katıl butonuna basıp hem de normal sitemizde olan dostlarımızın da bu katıl butonuna basmaları gerektiğini düşünüyorum. Neden? At yarışı bir kombinasyon işi sevgili dostlar. Biz yarıştan önce tahmin verdiğimiz gibi videomuzda da, her gün çektiğimiz videomuzda da yarış sonuçlarını analiz ediyoruz. Neler olmuş, bir atın önü mü kapanmış, jokey mi hata yapmış, aktüel bir gelişme varsa onu da belirtiyoruz ki bunlar at yarışında orta vadede ve uzun vadede kazanmak için çok önemli sevgili dostlar. Bu sebeple sizlerin sitemizde üye olan dostlarımızın da katıl butonuna basıp her gün o bir videoyu en azından yarış sonu analizlerini dinlemelerini tavsiye ediyorum. Evet, onun dışında duyurumuz var dedim. Evet, yılbaşına kadar, yani ay sonuna kadar üyelik aidatımız 75 liradan 50 liraya düşürülmüştür sevgili dostlar. 50 lira ve herkes istediği kadar paket alabilecek. Yani 250 yatırdın, 250 çarpı 3, 30 ile çarpacağız yani. Öyle 100 lira yatırdın 60 gün, 150 lira yatırdın 90 gün. O şekilde ay sonuna kadar istediğiniz kadar paket alabilirsiniz. Ama ay sonundan sonra malum çalışanlarımız var. Onların da maaşlarına zam yapmak zorundayız ki bu gerekli. Üyemiz, sitemiz 90 lira olacak aylık. Yani bence bu fırsatı kaçırmayın. İstediğiniz kadar paket alabilirsiniz. Biz parayı her zaman ikinci planda bıraktık. Ama parasız da bu sistemin yürümeyeceğini sizler de biliyorsunuz ki piyasada en uygun fiyata ve en başarılı tahminleri veren yegane siteyi sevgili dostlar. Bu altılı ganyan her zaman bulunamaz. Bazen bize küsüyorsunuz, işte şu at gelmiyor, bu at gelmiyor. Bazen yüksek ganyan atları veriyoruz, yüzleriniz gülüyor. Ama at yarışında her zaman kazanamayız. Çünkü at yarışı bir bilinmezler oyunudur. İşte bugün Kocaeli'nde ikinci ayaktan donesi olmayan bir at kazandı. Diğer ayaklarda hiç yanılmadık neredeyse. At yarışı buna açıktır. Attır bu, canlıdır. Bir anda 4-5 saniye birden kendini safkan geliştirebiliyor. Gününde olabiliyor, o olabiliyor, bu olabiliyor ama her zaman reel verileri, rasyonel verileri, onlarca ayrıntıyı hesap ederek sevgili dostlar sizlere bir çözüm önerileri sunuyoruz, bir analiz sunuyoruz ve bu analizlerin sizlere ben %100 çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Kurgu tutar tutmaz ona bir şey diyemem ama çözümleme bazında her altılıyı sizlere %99 oranında verdiğimizi ben biliyorum, inanıyorum. Çünkü ben çok titiz çalışıyorum sevgili dostlar. Günde inanın 6 saatimi en ufak bir ayrıntıyı atlamamaya çalışarak olabilecek en iyi bir şekilde sizlere analizleri sunmaya çalışıyorum. Bütün safkanların koşu karakterlerini, derecelerini, performanslarını, takısını, jokeyini, ne bileyim at sahibini, ahırını, pedigrisini vesaire vesaire onlarca yüzlerce aklınıza gelmeyecek argümanları süzgeçten geçirip sizlere sunmaya çalışıyoruz sevgili dostlar. Evet, bu duyuruda yaptık bu duyuruda. Bakalım. Evet, bir teknik arıza oldu. Bu sebeple sayfayı ekrana alamıyoruz. Ama ben sizlere tahminlerimi vereceğim. Sonrasında da herkese açık bir şablon paylaşacağım. Sevgili dostlar, şablon daha sonra paylaşılacak. Ben yorumlarıma başlayacağım. Kalem kağıdınızı sonradan da alıp videoyu tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Bu teknik aksaklık için ben de çok üzgünüm. Evet, yedili plase ayağından sevgili dostlar, birinci koşuda yedili plase ayağında 2 numaralı Anadolu Breeze, bu safkan yarış yaşamında ilk yarışında ikinci oldu. Lead Soldier ve K of <clears throat> Magic gibi kalitelerle kardeş Kurteltay'ı ben kazanmasını bekliyorum. Koşuları dereceli olan Royal Baby ve 9 numaralı Sensei'nin de rakipleri olduğunu düşünüyorum. İki arkası 9-8 altılı Ganyan'ın ilk ayağına baktığımızda bu koşuda öncelikle Malala diyeceğim. Çok seri bir safkan. Şintay'dan başka da kendisini kovalayacak bir safkan gözükmüyor. Öncelikle bu safkanı yazalım. Sonrasında pistteki ilk yarışında 1500 sentlikte 1.42 koşan Sevalcan, Müslüm Çelik'in çok yakından tanıdığı bir safkan. Bugün Görkem Özçelik tarafından koşulacak. Ben bu safkanı da yazalım. Sonrasında mesafede istikrarlı Altın Suyu, Sprinter Madame Eli ama ilk iki ayağın çok tehlikeli olduğunu belirtmek isterim. 5, 2, 1, 3, sonrasında 8, 12, 10, 6 dileyen de istediği atı yazabilir, kapatabilir. İkinci ayağa geldiğimizde sevgili dostlar, bu koşuda kolay kolay tahmin tutturmak yine zor. 1500 mesafeli bir koşu. Handikap 17, 4 yukarı Araplara ait 1500 mesafede koşulacak koşu. Handikap puanları 8-9 tane safkanın 70 ile 71 arasında olduğunu görüyoruz. Birçok safkanın da mesafede 1.40-1.41 bandında olduğunu söyleyebilirim. Ama bunlardan 1.40 09'luk Kaysbert, anne attı Kaysbert olan Yetim Ali'yi ayırıyorum. Bir de Nakış, Sprinter Nakış. Bu iki safkandan sonra fazla da isim zikretmeyeceğim. 3-10'dan sonra 2, 11, 8, 9, 5 dileyen de kapatabilir sevgili dostlar. Altılı Ganyan'ın 3. ayağı Maiden, 2 yaşlı İngilizlere ait 1500 mesafeli bir koşu. Bu koşuda da yarış yaşamının ilk startında ikinci olan Gold Bazar diyeceğim. Bu safkan Gregorian yavrusu Kar Kız'ın tek kardeşi.
Ben o yarışına hayran, ilk yarışına hayran kaldım. Starttan tereddüt çıkmasına rağmen safkan sanki koşmak için yaratılmış gibi her metresinde keyifle koşuyordu. Ben bu safkanın kazanmasını bekliyorum. Tabii ki tay yarışıdır, ben at yazacağım diyenlere 1, 2, 7 ve 6 diyorum. Dördüncü ayağa geldiğimizde sevgili dostlar, bu koşuda Long Runner koşuyor. Şampiyon Long Runner varken sadece onun kötü koşması beklentisiyle yanına at yazılabilir. En azından bu rakipleri yanında koşu gidişatına baktığımızda da bildiğimiz stilde Brave Gladiator muhtemelen öne düşecek. Arkasına da Oğlum Doruk, Vincitore ve Megaloman takılacak. Yüksek süratle gidecek bu koşuda Long Runner bence sprintini atacaktır. At yazacaklar. 7 numaralı Oğlum Doruk, 8 numaralı Vincitore, 6 numaralı Megaloman ve 3 numaralı Ulan Bator sıralamasını sizlere öneriyorum. 5. ayağa geldiğimizde sevgili dostlar, bu koşuda da 1200 mesafeli bir sürat yarışı. Safkanların kalibre olarak, pist performansı olarak değil, kalibre olarak birbirlerinden pek farkı yok. Sakarya koşusunda koşan Subutay'ı ayırıyorum. Bu safkan Sakarya koşusundan önce bu pistte 1300 mesafede yanına at sokmadan kazandı. Bakalım nasıl geri dönecek ama ben Prenses Dalaka'nın son yarışını çok beğendim. Çok süratli bir kısrak. Yine Reinstein'ın sprinter safkanın bu mesafede çok iyi koşacağını düşünüyorum. Yine Badu için de öyle. Yani eğer Subutay'la alternatif bank olarak risk alacaksanız Subutay, at yazacaklar. Prenses Dalaka, Rammstein ve Badu sıralamasını yazabilir. Dileyen de kapatabilir. Çünkü dışarıda kalan safkanların da boş safkanlar olmadığını <clears throat> düşünüyorum. 6. ayağa geldiğimizde günün en zor yarışı sevgili dostlar. Handikap 15. 3 yaşlı İngilizlere ait 1400 mesafeli bir koşu. Tam 16 tane kısrak start alacak. Farklı pistlerden gelenler var. 5-6 tane safkanın 1400'ü 1.25-1.24 bandında koştuğunu ben biliyorum. Çünkü bütün safkanların videolarını defalarca izledim sevgili dostlar. En azından soru işaretlerim olan ve kesin bir yargıya varana kadar bazı safkanların üstüne çok giderim. Kesin bir şekilde tüm safkanlara hakim olabilmek için benim çalışma sistemim böyle. Bu sebeple ki birçok koşularda sizlere ilk 4'ü ilk 5'i verebiliyoruz. Hatırlarsınız 2 gün önce 52 bin lira veren sıralı beşli bahisi 5 hatta verdik. 2 tane üyemiz kazandı hatırlarsınız. Şimdi ben de çıkartamadım. Adana'ydı yanılmıyorsam. Evet, Adana yarışıydı. İlk 5 at 5 at önerdik size ve ilk 5 bitti ve 52 bin lira verdi o sıralı bahis sevgili dostlar. Bunun gibi yani bazen 7 atta kazananı bulamayabiliriz ama çoğu koşullarda sizlere yarış gidişatını en azından ilk 2'yi ilk 3'ü Kazandırabilmemizin yegane şeyi gerçekten üzerine çok titiz çalışmamızdan kaynaklanıyor. Yarışa dönecek olursak ben Miss Evgenya diyeceğim. Mesafede 1.25 bandını koşabilen 7 numaralı Miss Defne diyeceğim. Son yarışları iyi olmadıysa da Hellstorm diyeceğim. Pistte çok iyi koşmasını beklediğim, Kocaeli'nde çok iyi yarışları yapan güçlü kanatlı Princess Grace, yine Dream Lady, Kahraman Ekürüsü'nün potansiyelli tayı Last for Life. 5, 7, 8, 9, 11, 12 genişe 1, 4 ve 10 sevgili dostlar. Dediğim gibi ben kurguyu da sizlere fotoğrafını çekip şablonu atacağım ve Twitter'dan da paylaşacağım bunu. Şablonu dileyenler bizi Twitter'dan da takip edebilir sevgili dostlar. Bir aksaklık sebebiyle ekrana alamadık görüntüyü. Bu sebeple sizlere şablonu yayınlayamadık ama üzerinden hızlı hızlı bir şekilde geçeyim. Birinci ayak 5-2-1-3 dedik. Sonrasında 8-12, 10, 10 ve 6. İkinci ayak 3-10'u çok küçük kuponlarda ayırdım. 2-11, 8-5, 9 dileyen de kapatabilir. Üçüncü ayak 3 numaralı Safkan'a, Kar Kız'ın kardeşine çok güvendiğimi söyledim ama tay yarışıdır. At yazacaklar. 1-2-7-6. Dördüncü ayak Long Runner zaten malumunuz. Ancak beklentiyle gününde olmazsa yarın muhtemelen %70'lerde çıkar ama bu safkanı yıkmak da cazip. <clears throat> O zaman da kalabalık koşularda yüksek ikramiye hedefinde olanlar kalabalık koşularda analizler ışığında bir farklı bankolara da yönelebilirler. Unutmayınız, bir rasyonalite, doneler eşliğinde çözümler vardır, çözümleme vardır ama at yarışı her şeye açıktır. Siz beklentinize göre favori atları bile yazmayabilirsiniz. İşte bu beklentiyle alakalı bazı dostlarımız <clears throat> böyle oynayabiliyorlar. Yani sizin beklentinizle alakalı. Kurgu başka bir şeydir sevgili dostlar. 5. ayak bir arkası 5-7-6 dedik. Son ayakta da zorlu bir koşu olduğunu söyledim. Cazip atlarla karışık bir kurgu verdim. 5, 7, 8, 9, 11, 12 sonrasında 1, 4 ve 10. Evet sevgili dostlar, hepinizi sitemize katılmaya bekliyorum. Dediğim gibi yılbaşına kadar sitemizin üyeliği 50 lira. İstediğiniz kadar paket alabilirsiniz. 3 aylık, 4 aylık, 5 aylık. Bugün almazsın, yarın alırsın. Ay sonuna kadar sitemizde büyük bir indirim yaptık. Ben bunu gerçekten bir vatandaş, yurttaş sorumluluğu içerisinde yapıyorum. Yoksa ama sonrasında 90 lira olduğunu söyledim ama sizler 4-5 aylık paketler alıp en azından birkaç ay nefes alabilirsiniz ama biz de zaten fiyatımız çok yüksek değildi. 75'ten 90'a çıkardık. Şu anda bile 100 liradan aşağı site yok sevgili dostlar. Biz onların hala gerisinde gidiyoruz ve en başarılı site olduğumuzda bize katılanlar zaten biliyorlar. Bunu söylememize gerek yok. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Umarım Her şey yoluna girer, hepimiz için yoluna girer ama bizler de gereğini yapmaya çalışalım sevgili dostlar ve sevdiğim sözü yine tekrar tekrar sizlere vurgulamak isterim. Mecnun olamayana Leyla görünmez. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.